Günaydın arkadaşlar. Herkese tekraren merhaba. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden bir çekimini yapmak istiyoruz. Bugün yine üç kafadar Manavgat'a doğru uzanan King havuzuna gideceğiz. Kral havuzuna. Uçansu şelalesine uğrayacağız ve oradan da Kral havuzuna uğrayacağız. Çok iyi bir yer, herkesin bildiği bir yer fakat herkesin ulaşamadığı bir yer. Yine zorluk yol, zorluklu yollardan geçerek şelalemize gidip havuzumuza gireceğiz. Benden ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yol üzerinden simitlerimizi de aldık, poğaçalarımızı da aldık Doy Doy'dan. Ve Aksu'ya doğru gidiyoruz. Şelaleye doğru. Evet arkadaşlar, yol çatallaşıyor Kozanköy'üne giderken. Dikkat edin. Tabela Kozanköy'ü Alabalık Çiftliği. Sol taraftan devam ediyorsunuz. Sağ taraf farklı yere gidiyor. üç kilometre sonra Kozanköy'üne geleceğiz. Oradan biraz köyü geçtikten sonra arabanın gittiği yere kadar gideceğiz. Sonra bırakıp arabayı iki kilometre yol yürüyeceğiz. Kral havuzu için konuşuyorum. Uçansu şelalesi için değil. İlk başta Kral havuzuna gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burası çok önemli. Kral havuzuna gitmek için Kozan Köyü'nün içindeki mezarlığı geçiyoruz. Kozan Köyü'nden çıkıyoruz bir kilometre. Toprak yolu devam ediyoruz. İkinci bir mezarlık çıkıyor önümüze. Bu ikinci mezarlığın yanından gidiyoruz. İleride arabayı park edip yürüyeceğiz. Bakın burası çok önemli. İlk mezarlık değil, ikinci mezarlığa kadar geliyoruz Kozan Köyü'nü çıktıktan sonra. Camiyi falan geçiyoruz Kozan Köyü'nün içinde. İkinci mezarlığa geliyoruz. İkinci mezarlığın yanından gidip ileride arabayı park edeceğiz. Ondan sonra zaten araba gitmiyor. Devam yürüyerek. Kral havuzu için konuşuyorum. Mezarlığı geçtikten sonra yol çatallaşıyor. iki yüz metre ileride. Bakın zaten buradan gideceğiz herhalde. Çünkü yazıyor burada kral diye. Bakın tabela koymuşlar. Kral havuzu diye. Bak burada bir tane tabela çıktı şimdiye kadar. Hep tabelasız. Zor bulduk ama bulduk en nihayet. Buradan böyle arabanın gittiği yere kadar gideceğiz. Sonra yürüyeceğiz. Evet, bu yoldan geldik. Ufak bir yerleşim yerinden geçtik. iki üç tane ev vardı. Oradan geçtik bir iki yüz üç yüz metre. Bakın şurada boş ev var sol tarafta. Buraya arabayı koyuyoruz ve şöyle devam ediyoruz yürümeye. Oradan aşağı ineceğiz. Arabayı park ettik. Buradan aşağı iniyoruz. Yazıyor zaten Kral havuzu da yukarıda. Buradan aşağı iniyoruz yürüyerek arkadaşlar. Evet, bakalım ne kadar yürüyeceğiz. Evet, buralardan iniyoruz. Keçi yolundan. Sağ tarafta hafif dere akıyor. Kral havuzuna doğru yürüyoruz. Patika yollardan, keçi yollarından. Dur bakalım sonu nasıl olacak? Hayırlısıyla. Oh ne güzel kurbağa sesleri.
Paints in the night sky with you.
Getting high in the sunrise with you.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Getting through
Hey yavrum hey be. Doğada tek başına mis gibi. Nerelere geldik ya. Aynı internetteki videolarda gösterdiği gibi şu çembere geldik. Altından geçiyoruz. Oh, kuş sesleri arasında şahane bir ortamda yürüyoruz. Bakalım bu yol bizi hangi cennete açılacak. Hayırlısıyla bakalım. Gidiyoruz. Şöyle bir havuza geldik. Fakat burası değil Kral Havuzu. Kral Havuzu daha da aşağıda olması lazım. Daha devam ediyoruz. Bir tane genç çiftle rast geldik burada. Kamp yapmışlar. Onlar da burayı Kral Havuzu zannediyorlar. Burası değil Kral Havuzu. Yok. Daha ilerisi. Evet, uçurumun dibine geldik. Şuraya bak ya. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Yalnız daha uçan su Kral Havuzu'na gelemedik. Uçan su değil de Kral Havuzu. Bence aşağıda kaldı. Yoksa yukarıda mı kaldı Melih? Evet arkadaşlar. Meşakkatli bir yolculuğun ardından, yürümenin ardından Kral Havuz karşınızda. Bütün sadeliğiyle, bütün güzelliğiyle bizi bekliyor keşfedilmeye. Şimdi buralardan böyle inip meşhur, dünyaca ünlü meşhur Kral, Kral Havuzu. The King Pool. Evet arkadaşlar, on beş yirmi dakikanın yürüyüşten sonra, meşakkatli bir yürüyüşten sonra şu doğa güzelliğinin ardından en sonunda dünyaca ünlü Kral Havuzu karşınızda. Birazdan Allah kısmet ederse oradayız ve gireceğiz. Takipte kalın. Bye.
Evet arkadaşlar ya. Görün bakalım şu güzelliği. Dünyaca ünlü The King Pool, Kral Havuzu. Cennet, cennet. Şuraya bak ya. Şuradan akan su. Ve buraya birazdan cumburlop. Birazdan. Aman Allah. Nasıl?
Alçak.
Alt değdi mi aşağı?
Ayağım değil.
Soğuk mu?
Biraz.
<laughs> Evet, şimdi bende sıra. Evet. Harika.
Yalnız aşağısı
Evet. Dondum.
aşağısı
Dondum.
aşağısı çok soğuk değil. Ee, ayağım, ayağım değdi yani. Aşağı tabana ayağım değdi. Burada hemen aşağısında şöyle direkt şelale ve büyük bir gölet var.
Hadi. Gidelim hadi.
Aa!
Aa burası.
Buradan var ya şahane e, şey çekim yapabilirsin. Çok güzel. Cengiz, gök müzesi mi, burası mı?
Ha. Bence Gelin Şelalesi.
He? Gelin Şelalesi mi?
Evet.
Gelin Şelalesi mi? Kral Havuzu mu? Arkadaş Gelin Şelalesi diyor.
Bak.
Heh, burası.
Ayağım değiyor. Şu an ayağım değiyor. Bak. Bak bak. Hadi gitsene oğlum ya.
Yoruldum çıkarken.
Arkadaş yoruldu. Yaşlı adam abi. Normal. Adam yaşlı.
Aslında buradan çekmek lazım Melih.
Melih. Buradan çok güzel çekim yaparsın. Ama tabii girebilirsen yani bilmiyorum da. Su biraz soğuk yalnız biraz. Soğuk mu? Kaç derece?
Var on beş derece.
Var on beş derece. Fazladır. İşte azdır ya. Bu ben sana söyleyeyim mi? on iki on üç derece. on beş derece nasıl yaparsın ya? Buz gibi ya. Hadi gelsene.
Dur biraz yoruldum. Şuradan çıkarken çok yoruldum. Şuradan düz çıkılıyor bak. Melih kapat sonra tekrar çıkar.
Kapat kapat.
Evet, taburemizi, masamızı, nevalelerimizi koyduk. Arkadaşlar da burada. İlk başta yiyip sonra şu güzelliğe gireceğiz. Bizi bekle, geliyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi Türkiye'nin üçüncü yüksek şelalesi. Aman Allah. elli metreden düşüyor, elli metreden. Olamaz böyle bir şelale. Oha. Şimdi oradayız. Birazdan oradayız.
Şuradayız değil mi? Şuradaydık değil mi biz şimdi?
Hadi çek.
Dondu ha. İlk kez benden önce girdi suya.
Oo.
Soğuk mu?
Şahane. Uçansu şelalesinde uçuyoruz arkadaşlar.
Vah!
Oh, evet. Evet. Hayat bu. Şelaleyi çek. Şuraya bak be. Yaradana bak be.
Ama
Tabii buralara peri.
Sığ. Buradan çek. Kapat bir de şuradan çek.
I want to know, I want to know, perché la gente non dice niente ai mister Hyde, ai dottor Jekyll, i costruttori di questi orrori che senza un volto hanno le case dove la carie germoglia già.
Ulan hamam gibi lan burası. Var mı böyle? Şu güzelliğe bak. Melih makineyi getir. Esas burası.
I want to know, I want to know, I want to know, I want to know.
Esas burası. Çekil, ben de geliyorum.
Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso. Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso.
Evet. Birazdan burayı terk ediyoruz. elli metrelik şelale. Türkiye'nin ikinci büyük şelalesi. Birinci büyük şelale de bunun devamı. İkinci e, Uçansu şelalesi yetmiş metre arkadaşlar. Ta oralarda yüzdük. Buralarda yüzdük. Burada yüzdük. Hepsinin videosu mevcut. Birazdan atacağım internete. Görüşmek üzere. Benimle kaldığınız için esen kalın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bay bay. Heybetli maşallah be. Uçansu şelalesi. Türkiye'nin ikinci uzun şelalesi. elli metre. Bunun ikincisi var bir aşağıda. O da yetmiş metre. Türkiye'nin en uzun şelalesi.